Heyetimize ve siz kıymetli konuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Zeytinburnu Belediyesi olarak şimdiye kadar olduğu gibi bugün de geçmiş ve bugünün aynasından geleceğe bakabilmek, ülkemizin gidişatına olumlu katkılar geliştirebilmek için sorumluluk üstlenmiş bulunuyoruz. Bu sorumluluğu bizimle paylaşan herkese kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Bilindiği üzere ülkemizde klasik anlayışa göre belediyecilik denince fen ve imar çalışmaları artı bir de temizlik konusu akla gelmektedir. Fakat Türkiye'nin yeni hizmet anlayışıyla ortaya konulmuştur ki güzel şehir, düzenlenmiş alanlar, caddeler, meydanlar ancak onu yaşatan ve yaşatacak olan insanlarla kaimdir. Bir şehri var eden her şeyden önce insandır. Bu yüzden bir şehre yapılacak en önemli yatırım öncelik, öncelikle insana yapılan yatırımdır. Bu bakımdan bizler sosyal ve kültürel çalışmalarımıza ayrıca önem vermekteyiz. Kültür ve tarih varlıklarımızı bütün insanlarımızın hizmetine sunuyoruz. Gözden ırak kalmış, unutulmuş ve ihmal edilmiş kültürel hafızamızı hızla kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Bunun kentsel aidiyetimizi hızla geliştireceğine olan inancımız sonsuzdur.
Değerli misafirlerimiz, bugünden itibaren üç gün boyunca çok değerli ilim adamlarının katılımıyla gerçekleştirilecek olan Türkiye'de İslamcılık Düşüncesi Sempozyumunda belediyecilik faaliyetlerinin en önemlilerinden, en önemlilerinden birisi olduğuna inanıyoruz. Malumunuz Osmanlı'nın tarih sahnesinden çekilmesinden bu yana bu topraklarda yaşayan toplumlar Batı emperyalizmi karşısında derin bir bocalama ve mağduriyet yaşamış, sürekli bir cevap arayışı içerisinde olmuşlardır. Birkaç yüzyıl boyunca süren bu cevap arayışı hayatiyetini artırarak devam ettirmektedir. İnanıyorum ki bu cevaplardan birisi olan İslamcılık düşüncesi eğrisiyle doğrusuyla bu topraklardan çıkmış, yerliliğini muhafaza eden yegane fikir olması hasebiyle üzerinde düşünülmeyi fazlasıyla hak etmektedir. Milletimizin damarlarında hala güçlü bir nabız gibi atan İslamcılık düşüncesi üzerinde yapılacak Türkiye merkezli çalışmalar geleceğe dair yeni teklifler üretmemizi ve yeni bir dünya tasavvur edebilmemizi de sağlayacaktır. Bunun bizlere nasıl yollar ve imkanlar sunabileceği üzerinde düşünmek, kıymetli yazarlarımızın, düşünce adamlarımızın ve sanatçılarımızın uhdesindedir. Bizlere düşen vazife ise onlara yardımcı olabilmektir. Her türlü tartışmanın ve düşüncenin kendini hür olarak geliştirmesine ön ayak olmaktır. Sempozyum nihayete erdiğinde Türkiye'de İslamcılık düşüncesi konusunu mümkün olan bütün boyutlarıyla ve ayrıntılarıyla ele almış olacağız. İnşallah ilçemize ve bütün ülkemize hayırlı olur.
Duyduğumu açık bir dille de ifade etmek istiyorum. Doğrusu bizim İstanbul programımızda böyle bir nasibin önümüze çıkacağımızı öncesinden bilmiyorduk. Tevafukan buraya geleceğimizi belediye başkanımız öğrenince bizim de bulunmamızı istediler. İl başkanımızla birlikte biz de sizlerin arasına katılmak için geldik. Bir sonraki program için de üzülerek ifade edelim ki sizler gibi bu fırsatı değerlendirmek, istifade etmek imkanımız olmayacak, ayrılmak mecburiyetinde kalacağız. Ancak Elbette bir belediye başkanlığının kültürel hayatta çok önemli yeri olan, sosyal belediyeciliğin de bir gereği olarak yapılan bu ve benzeri aktiviteler Türkiye'de çok büyük ihtiyacı karşılamaktadır. Gönlümüz arzu eder ki Türkiye'de sivil toplum örgütleri çok daha diri, dinamik, birçok konularda öncülük yapmalı. Bütün kurum ve kuruluşlar da buna destek olmalı. Ben bu alanda çalışma yapan önemli S T K'larımızı takdirle yad etmek isterim. Ancak bizim açımızdan ki AK Parti olarak, Halk İlişkiler Başkanlığı olarak bizim alanımıza giren sivil toplum çalışmaları da bizatihi yakından ilgilendiğimiz, takip ettiğimiz, önemsediğimiz, teşvik ettiğimiz bir alan olduğu için bunu da burada ifade etmeyi bir görev saydım. Şu anda biz Türkiye'nin on bir ilinde S T K'ların daha yaygın, daha başarılı olabilmesi için, bu bilincin oluşabilmesi için özel programlar yapılmasına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bir sivil toplum örgütünün öncülüğünde üç dört tane bakanlıktaki uzman kadrolardan da istifade etmek kaydıyla bu illerde yaptığımız S T K çalışmalarıyla toplumun bu alana ilgisini, alakasını, duyarlılığını artırmak, ihtiyaç olan alanlarda da yeni S T K'ların oluşmasını teşvik etmek gayesiyle yapıyoruz. Dolayısıyla bir sivil toplum örgütü gibi sosyal belediyeciliğin gereği olarak böyle bir organizasyonu ki yeni Türkiye'de bunları yapmak biraz kolay. Eski Türkiye'de bazı şeyleri yapmak herhalde takdir edersiniz ki bu kadar da kolay değildi. Ancak birçok paradigmanın değiştiği bir ortamda elbette toplumun talepleri, toplumun istekleri, aynı zamanda tartışma konuları da mutlaka toplumun huzurunda tartışılmalı. Belki sayısal olarak buradaki izleyiciler az olabilir ama ben inanıyorum ki bu başarılı geçecek olan sempozyum sonrası bir eser çıkacak ortaya. Bu çıkan eserler bu konuya ilgi duyan, bu konuda hakikaten ihtiyaçları gidermek anlamında en yetkin şahısların, hocalarımızın, aydınlarımızın, gazetecilerin bu konuda ilgi gösterip burada görev almış olmaları beni fazlasıyla memnun etti. Bunu bir ihtiyaç olarak belki görenler var, görmeyenler var. Ama böyle bir alanda, böyle bir çalışmaya katılmış olmaları da hakikaten anlamlı ve önemlidir diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, ben İnancımızın, kültürümüzün, medeniyetimizin gereği olarak inanç ve fikir hürriyeti, düşünce ve fikrinin ifade edilmesi imkanının her geçen gün daha genişlemesi, rahatlıkla her şeyin her kesim tarafından ortaya konulup insanlar arasında görüşülüp tartışılabilmesi büyük önem arz ediyor. Açıkçası bir başkanlık sistemidir diyorsunuz. Birileri aman ha, anayasayı tartışalım diyorsunuz, dokunma. Böyle bir anlayıştan gelip bugün bu ve benzeri konuların birçok yerde tartışılıyor, konuşuluyor, bu konularla ilgili çalışmaların yapılıyor olması fevkalade önemlidir. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uzun müddet şunu tartıştık değerli arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Bu meclis anayasa yapar mı, yapabilir mi, yetkisi var mı? Eğer bu memlekette bu tartışmanın geldiği noktaya bakarsanız bir siyasi partinin genel başkanı hayır efendim kesinlikle bu parlamento anayasa değişikliği yapamaz diyor. Yeni bir anayasa yapamaz. Neden? Eğer anayasa yapmak istiyorsanız iki şey gerçekleştireceksiniz. Ya ihtilal yapacaksınız veyahut da yeni bir devlet kuracaksınız. Bunun dışında <laughs> anayasa yapılmaz. Anayasada değişiklik yapabilirsiniz diyorlar. Böyle bir anlayıştan evet bugün dört siyasi partinin katıldığı, daha önce hiçbirinin yazılı olarak AK Parti dışında yazılı metin olarak bir anayasa teklifinin olmadığı bir ortamdan bugün dört siyasi partinin uzlaşma komisyonu olarak katıldığı, aynı zamanda yazılı bir anayasa tekliflerinin olduğu konuma geldik. Sonuç alır mıyız, alamaz mıyız? Ben illa da anayasanın, yeni bir anayasanın Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu savunan, inanan ve bu konuda gayret sarf eden bir arkadaşınızım. Ancak başarılacağı konusunda biraz ümidimizin olmadığını, gelişmelerin o seyirde gittiğini görünce yani bunu çok fazla iddialı bir söz olarak da söyleyemiyoruz. Biraz bu işi başarma konusunda sıkıntımız gözüküyor. Ama benim bu konuyu buraya taşımamın bir tek sebebi var. O da açıkçası şudur. Demek ki bir ülkede dün bunların yapılamayacağı, olmayacağı iddiasını bulunanlar bugün bu çalışmaların içerisinde görev alabiliyorlarsa bunu önemsememiz lazım. Evet, Türk siyasi hayatının, fikir hayatının yakın geçmişine biraz geriye doğru gidecek olursak tabii koskoca bir imparatorluk çok uzun süre dünyada hakimiyet kurmuş, söz sahibi olmuş bir millet. Evet, maalesef çok kısa bir dönemde, on yıl gibi kısa bir dönem için Bütün haklarını, imkanlarını kaybetmiş bir çöküş süreci ve ondan sonra bir kurtuluş dönemi ve yeni kurulmuş bir cumhuriyet. Oradan buraya gelinceye kadar birçok arayışlar, birçok çabalar, işte sağda arayış var, solda arayış var, rejimlerle ilgili iddialar var, yurt dışı tahsillerinde oradaki fikir hareketlerinden etkilenmeler söz konusu, rejim olarak dünyaya bunların yansımaları, ülkelerdeki tesirleri, hepsini bir araya getirip bir fotoğraf altına koyup bütün olarak baktığımız takdirde herhalde bunların geçmişini eski bir tabirle cemaziyel evvelini ve günümüze yansımalarını etkin, yetkin, bu konudaki uzman arkadaşlarımızın, hocalarımızın tartışmaları, ortaya yere koymaları ve yeni nesle, gençliğe ve hepimize bu çalışmaları yansıtmaları istifade edilecek önemli bir imkandır diye düşünüyor. Bu konuda öncülük yaptığı işin belediye başkanımıza ve katkı veren herkese, İsmail hocamız ve katılımcı değerli sempozyuma katkı verecek herkese ve izleyici olan siz arkadaşlarıma teşekkürlerimi ifade ediyorum. Başarılı bir çalışmalarını, başarıyla çalışmalarını tamamlamalarını temenni ediyor. İnşallah arkasından da bunun sonuçları itibariyle ortaya çıkacak metninden bizlerin de istifade edeceğini ifade etmek istiyorum. Herkese teşekkür ediyor, saygılar.